Atacan e, yeni aldım.
Ben
Daha dün aldım.
Video mu?
Evet.
Yeni aldım, dün aldım. Motora, sıcak motora yıkama işlemi yaptık. Harika oldu.
Hislerin nelerdir?
İsterim kapak olsun, başka hiçbir şey umurumda değil.
Evet.
Ölümüne süreceğim.
Kapak olsun derken laf mı sokuyorsun?
Kapak olsun değil mi?
He, he, tamam.
Şu kapak.
He, tamam. Buymuş arkadaşlar.
Şu kapak, aynen.
Buranın kapağı yokmuş.
Ben seni çekemeyenlere kapak olsun ayrı da. Bu kapak olsun. Ee, abi ya.
Oo, kaskınız da çok güzelmiş. Yeni mi?
Yeni altı yüz lira.
<laughs> Evet, son sözleriniz nelerdir?
Son sözlerim. Motorum var. Artık.
Buradan kime selam yollamak istiyorsunuz?
Motor olmayanlara, motor alacak olanlara bir şey söylemek istemiyorum.
Ve
Motor alsınlar sadece. Teşekkürler.
gelecekteki Ata'ya ne söylemek istiyorsunuz?
İnşallah motorda ölmemişsindir. <laughs> Ya da motorda öldüysen havalı olmuştur.
<laughs> Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Ha, kapatmamış.